Evet Ama şimdi çok güzel kalacaklar var. Bir tek bu gölgelik arkadaşlar üstü açık olan bir tek bu gölgelik. Bir de bu kapalı olanlar gölgelik. Başka yok. Hadi kay bir bakalım. Buranın gel merdiveni nerede? Aslan merdiveni nerede? Bu orada da var da orada merdiven Çık bakalım Hasan. Arkadaşlar yukarı çıkmak için tek yol var. Orada da Hasan çıkmaya korkuyor. Ha, hmm. burası hmm. ha? Çıkıyor. Gel gel Ahsen'i çekeriz sonra. Buradan, buradan arkadaşlar. Ahsen buradan çıktı. Oppa. Oppa. Kız Ahsen sen nereye çıktın böyle? İgnor buraya gel sen de. İgnor sen önce kay. alsını tut. İgnor. Kayarken dikkatli kay. Başını yedir. Abla. <laughs> Asen. Bak bunu dondurmalı yapmışlar. Ne? Dondurmalı. Evet. Gördün mü? Abla hadi gel. İknur hadi gel. Ah sen boş ver. Ama abla buradan kayacak seni tutacak diğer kaydırağı göstereceğiz. Sonra unicorn'u alırsın. Ek işte. nerede'sin? Baba, hadi. Gel, kay, ondan sonra al. Gel unicorn'u al. Hmm. Unicornu al onu bir daha kaydırırsın. Aa sen gel abla ile sırayla kayın hadi. <laughs> kay unicorn'u alalım. Hadi iknur dondurmalı kadraktan kayın bakayım. Hadi kayası. aa. Asay kaydı. Bu da iknur. Kaydınız mı? Ben ben. Gel gel. O evet iknur o aynı onlara sen dediklerine gidelim. Aa sen git unicornu al gel hadi. Hadi koş git unicornu al gel. İknur gel sen de. Neredesin? Arkadaşlar bakın tek buraya basarak çıkıyorum. Hadi gel diğer kadrakları göstereyim. Bakın arkadaşlar burada çok güzel kadrakları var. Bak bu ne ilk Böyle içmek için böyle şeyler var. Aslan kendi çıkarabiliyor mu? Bakın mesela bu ağaç. Hadi hadi öpme. Hadi çıkalım. Aa, sen biz senin yanınıza gelmiyoruz. Biz aban yanına gidiyoruz. <laughs> aban bize burayı gösterecek. Ben de. Ama sen çıkabilecek misin burayı? İlmur Aslan çıkabilir mi burayı? Çıkamaz Gel Aslan. Yani Çık bakalım. Bak. <laughs> ablası al, al seni. <laughs> al ablası <al>, kucağına. <gülüyor> Hadi. <gülüyor> <gülüyor> al bunu da. <laughs> <laughs> Hangisine kayacaksınız? <gülüyor> <gülüyor> Dur. Kırmızı sarılı. Evet. Bekle dur ben oraya gideyim. Dur. <gülüyor> <gülüyor> Geldin mi kızı ben daha gerisini çekmedim. İlk Yok. Nur. Ortadakinden gel. Bunda bir şey gözükmüyor ki. Bir <laughs> şey çok korkuyorum. Hadi gel. Ben çok hızlı geldim. Hadi. <gülüyor> <gülüyor> Burası daha eğlenceli. Ama bir kere şundan kayık Nur. İlk nereden seni çıkarttım? Bu yaştan dur. mi? Yok yo, gel hadi gel. <laughs> ben bundan. Ondan mı çıkacaksın? <laughs> Bak bunlar da çok güzel. Evet. <laughs> <eğlenceli>. İgnur <Ignoransan, gülüyor> sen çık sonra ben Asin'i vereyim yine sana. Tamam. Tamam mı? Tamam. Hadi çık. Tatı. Hadi. Hadi. Yine mi koprak lan? Pardon, vereceğim ha. İşte o. Batacağım, batacağım. Gel gel. Affedeyim. <Aferin. gülüyor> ben, ben de bu sefer de hayır hay, bak şu sen şu sarıdan kayar. Seni bilmiyorum da. Hangisi sen sırayla kayın. Evet. Hangisini alsın evet. Tamam ben çekiyorum. İknir sen bundan kayma. Asa kay. <laughs> <laughs> Etek Tamam. sen gel. Tamam. Sana kayma dedim. Ben Tamam mı? <laughs> Hadi tamam. İknür. Tamam. Burası çok hızlı arkadaşlar. Evet. Gel. <gülüyor> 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 dur Hasan bu seni baban çekiyor. Kaydırıyor. Babası dur ben de yukarıya çıkacağım. Bir de yukarıyı da çekeyim. Bakın yukarısını asılmış. Ama <laughs> beni yukarıdan asın alması lazım. Çık. <laughs> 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 dur. dur baba, Çık babası. Anne çorba da? Al sen dur ben geleceğim. Ben de geleceğim. Hadi çabuk anne. Oh. <laughs> Çekeyim. Hadi gel İnür. Ben bir şeyden çay içeceğiz. Unicorn'la. Baba sen buradan kalacakmış. Aset tutsana. Bak İnür sıra böyle. Evet. Hangisinden bak babası bundan Şu mavili sarılı. Gel. Ah sen otur. İgnur kamerayı sana versem kırmadan kayabilir misin? Kırmadan. Baba sağ sen kaydı bile. Ben kayamam. Tut. Dur otur. Kamerayı Alka sakın devirme Kısa Kız sağlam tut. Çok kay. Yok kay kaydı. Ben ben. Oh, oh, oh. Bir şey arkandan gelip seni çekeyim. İgnur arkandan oh, oh, oh. <laughs> ona O ne öyle Babası yeter. <laughs> dur, ilk nurcu nasıl çıktığını göstereyim. Dur. <laughs> Aa bak burada biri oturmuş. Dur onu da çekeyim. Yok, tamam o çocuk değil mi? Evet. Hadi, Hadi çek. Abi. geldim geldim <laughs> çık aslan kayma ben <laughs> ben de kayacağım bana ne kaymak çok güzel <laughs> çık. Çok evet ilk nur az kalsın bana buraya <gülüyor> <gülüyor> kamerayı ben alayım mı yok <laughs>

güzelmiş ama tavsiye ederim. Ama kırmızısına mavisi daha güzel. Aa sen dur abla çıksın. <laughs> ben yoruldum ya. Ben yorulmadım ama. Bakın arkadaşlar bu artı bu artı oluyor. Öyle saçmalıyım. Güzel mi Aslan? Evet. Hadi, hadi beni çekti. Hadi çık. <laughs> dur abla önce çıksın. Sonra Ahsen'i de çıkartalım. Hadi gel Ahsen. Yeni korunu vereceğim. Tamam. Bak. Çık. Adayım, adayım, adayım. Al. Hoppa. Mu? Gelin mi? Hadi gel. gelin bir kere daha çekeyim. İlk de beni tut. Gel. Hadi. <laughs> Hey dur da gitti. Bekleyin aşağıdan çekeceğim. Kaydın mı? Keyifli, yürü ah yürü kor geldi. E ah Ve ah de geldi. <laughs> Arkadaşlar biz her zaman gibi bu parkı da çok beğendik. Ee, size de inşallah bugün bu parka gelmek nasip olur. Abone olmayı, gelecek videoları izlemeyi. Abone olmayı ve tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Bay bay.